İşsiz Gamer'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Ee, bugün yanımda e, kim başka birileri yok. Bugün videoyu tek başıma çekeceğim. Yine Modern Combat beş arkadaşlar, üçüncü bölümü. Ee, yine başta dediğim gibi videoyu beğenirseniz e, daha gelecektir. Abone de olursanız çok mutlu olurum. Başka oyunlar da, bilgisayar oyunları, site oyunları gibi şeyler gelecek. Yeter ki sizin beğenmenize, abone olmanıza bağlı. Ee, arkadaşlar şimdi bakalım. Bakın bir, birlik, ha tamam neyse. Şey, şimdi takım savaşına gireceğim arkadaşlar rastgele. Ee, evet giriyorum arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar e, o gün bir Elite Pack açtım. İçinden iki tane silah çıktı. E yirmi dört Pro yani Sasser Pro. beşinci seri keskin nişancı silahı. Bir de dördüncü seri e, destek silahı yani Stenian Pro. Arkadaşlar ben Stenian'ı çok sevdim. İkisini de çok sevdim aslında. İkisini de kullanıyorum. İkisi de çok muhteşem silahlar. Arkadaşlar herhalde e, son çektiğim videoda yetmiş leveldim. Şu an yetmiş üç levelim arkadaşlar. Oynuyorum. Oynadım ama çok zor level atlanıyor arkadaşlar bu durumlarda. Neyse ben gideyim. Şöyle az bir şey kalmış. Aha. Adam var arkadaşlar. Evet, tamam mı? Az. Ana. Tüh. Kaç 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 kaç. Allah. Aa, dur destekten şimdi değişti. Tamam. Okey. Şimdi o, biz ölünce değişir o. Ölmezsek de efsane olur. Yani vurdurma anında geçiyoruz. Ama fazla ben vurdurma biraz sıfır sıfır kalmıyor. Sıfır öldürme sıfır ölme olmasın yani. Arkadaşlar evet. Headshot. Evet dostlar. Allah şurada yapışkan var. An tüh. Şöyle şuraya geleyim. Bir dakika lan, biraz önce şey mi gelmiş? Berke mi? Ana! Arkadaşlar Berke gelmiş. Arkadaşlar Berke gelmiş. Berke bastı videoyu arkadaşlar. Ama aynı takımdayız. Aynı takımda olmasaydık ben onu öldürürdüm. Allah! Ya alırım beyler bunu.
Durdurulmazım beyler. Allah kaç. Kaç kaç ölme. Ölme kaç kaç. Ya. Tüh ya. Çalacaklar bak kesin çalacak. Çünkü aradan hemen çalacaklar, ben söyleyeyim size. Ama ana doğru. Otopark çalmış. Keşke kırsaydık da gitseydik ya. Gerek değil. Kaybetmek. Arkadaşlar Berke de herhalde gelmeye baktığıma göre on dört level sana son baktığımda. İlerledi. Dedim ki belki ilerlemiştir, on dört level kalmıştır. Ana Berke. Berke ne haber koçum? Şişt, Berke. Berke bana bak. Berke neredesin? Seni arıyorum Berke. Ama lan sen yabancısın, sen git. Sen git. Ana bak bunlar gelmiş. Drone atalım bir tane. Ka- Abi ya seksen dokuz kişi arkadaşlar ve iki eli. İki, iki, o, o, iki, iki, iki. Hadi gidiyoruz. Belki yazık kötü olmuş. Benden daha az yani. Ama tabii o ikisi ama. Bak. Ne kadar Ben de yaparsın işte. Hı, aldım. Aldım. kırk beşe yirmi. Nerede? Nerede? Aldım. Aldım. Çok güzel. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi gidelim. Aa ne olmuş ya buraya? Ha, buraya ışıklandırma yapmışlar. Ulan. Belediye, yeni belediye başkanı da bayağı iyi yani. Aa, buraya bina da yapacağını söylüyordu. Bak buraya kadar çıkıyor. Ama biz burayı salak hale getirdik. Neyse. Öyle delik deşik olmuş şunların yanında. Bu da şerefsiz beni git git gebertiyor. Neyse arkadaşlar şöyle bir gideyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on iki kişi pro. Pro pro. Ben proyum beyler. Neyse. Şimdi iyi iyi aldık ha. Bu açıda ben susturucu takmam koçum. Aksa'da gittikçe yaklaşıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar başka bir videoda ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenirsen, beğenirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Beğenmediyseniz önemli değil arkadaşlar. Abone olursanız e, bizi çok memnun edersiniz arkadaşlar. E, dediğim gibi videonun başında yeni e, bilgisayar oyunları, site oyunları gibi e, yeni oyunlar gelecek arkadaşlar. Eğer siz tabi beğenirseniz arkadaşlar ve isterseniz yorumlara yazarsanız iyi olur. E, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.